İstanbul ve Ankara'da bugün yüzlerce kadın erkek terörüne karşı sokaklara çıktı. Ankara'da meclise yürümek isteyen grup yol kapatınca polis müdahale etti.
Kadına şiddete hayır demek için toplandılar, şiddete maruz kaldılar. Ankara Kadın Platformu üyesi bir grup kadın bugün Ankara Güven Park'ta toplandı. Pankart açıp yolu trafiğe kapattılar. Güvenlik güçleri de müdahale etti. İstanbul'da da eylem vardı. Ayşe Paşalı, Serpil Çayıroğlu, Havva Genç, Nilgün Erkmen ve niceleri erkek terörüne kurban giden tüm kadınlar için haykırdılar.
Sadece kadın cinayeti değil, insan cinayeti, işte ileri demokrasi.
Ya boşanmayı engelleyen, kadının haklarını engelleyen, dinin yanlış yorumlanmasından geriye iten bir zihniyetten kurtarmak gerekiyor.
Kadın örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve L G B T üyesi üç yüz kişi bugün Kadıköy'de bir araya geldi. Kadına şiddet